Merhaba değerli arkadaşlar, değerli Ford kullanıcıları. Bu patlak göz Fiesta'larda, yani yağlı sistem direksiyon kutusunda genelde şu üst keçe patlıyor. Bakın bu üst keçe patlıyor ve patladığı zaman burada e, yağ kaçağı söz konusu oluşuyor ve e, bundan sonra da aracınız hani direksiyon ağırlaşıyor, yağ kaçakları oluşuyor vesaire. Ayrıca bakın e, elime de damladı, direksiyon yağı simsiyah. Bu direksiyon yağınız normal şartlarda e, rengi kırmızıydı. E, ve bu direksiyon yağınızı, hani direksiyon kutunuzu revizyon yapmasanız bile bu direksiyon yağınızı e, lütfen değiştirin. Siyah olmadan müdahale ettirin. Daha sonradan e, keçelerinize kadar patlama söz konusu oluşabiliyor. Bakın gördünüz, simsiyah yağ. E, bu eski kasa Fiesta araçlar için, yağlı sistem direksiyon kutusu için söylüyorum. Yeni kasalar zaten elektrikli olduğu için herhangi bir yağla ilgili bir işlemimiz yoktur. Teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.